Günün egzersizinden herkese merhaba. Bugün birlikte kardiyo egzersizleri uygulayacağız. Herhangi bir ekipmana ihtiyacımız yok. Ama mutlaka spor ayakkabı giyelim. 15 dakikalık çok keyifli kısa bir kardiyo olacak. Hazırsak akıllı saatlerimizden kardiyo egzersizimizi seçelim ve ısınarak başlayalım. Olduğum yerde parmak ucu küçük adımlarla koşuyorum. Çek kolları, dizler birbirine dokunmasın. Nefes alışverişini ihmal etmeden dik dur. Bakışlar karşıda, pozisyonunu bozmadan devam. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefese eşit olsun. Omuzları sıkıştırma. Küçük adımlarla koş. Çok acele etmeden biraz ısınalım. Devam. Koşarken dizlerini birbirine dokundurma. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Duruşu bozmadan parmak ucu, topuğu hafif arkaya doğru çekiyorum. Bozmadan devam, devam. Nefes tutma. Dik dur. Sıkıştırma omuzlarını. Şimdi biraz hızlan. Orta tempoyla topuğu kalçaya doğru çek. Nefesini burnundan al, ağzından ver. Bozma duruşunu. Devam. Kolları da çek. Haydi bakalım. Nabız yükselsin. Güzelce ısınalım. Duruşunu bozma. Devam, devam, devam. Topuk kalçaya yaklaşsın biraz. Çok acele etmeden. Dik dur, gövde dik. Bakışlar karşıda. Bozma pozisyonunu. Nefes alışverişini ihmal etmeden devam. Çok güzel, biraz zor ama çıtır çerez bir kardiyo olacak elinizin altında. Ne zaman uygulamak isterseniz, atıyorum 15-20 dakikalık bir vaktiniz var. Hop açıp uygulayabileceksiniz. Şimdi iyice hızlan. Topuğu kalçaya mümkün olduğu kadar yaklaştır. Çek kolları. Dik dur. Bozma pozisyonunu. Nefes tutmadan tempolu. Çek. Çek. Hızlı. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Son 10. Dizler birbirine dokunmasın. 9. Çek. 8. Yaklaştır topuğu kalçaya. 7. Dik dur. 6 nefes tutma. Hızlan. 5. Kollarını çek. 4. Tutma nefes. 3. 2 ve son. Yavaşça Dinlen. Yavaş yavaş yürü. Dinlen. 3 hareket yapacağız. Bugün totalde 3 hareketi 4 set yapacağız. 3 hareket yapıp arada dinlenip ikinci sete geçiyorum. İlk hareketimiz squat. Mümkün olduğu kadar tempolu. Squat oturdum. Hop. Verdim nefes. Kontrollü bir şekilde kalkıyorum. Bitirdikten sonra jumping jack yapıyoruz. Olduğumuz yerde tempolu ve bitirdikten sonra geri adımlamalı lunge yapıyorum. Seri. Lunge yaparken dengeniz bozuluyorsa bir yerden destek alabilirsiniz. Dizinizde problem varsa hem squat'ı hem lunge'ı yarım çökerek uygulayalım. Haydi bakalım. İlk hareket için 3 hareketi süreli, kesintisiz yapacağız. Squat için ayaklarını aç. Kontrollü bir şekilde çök. Ver nefes, başla. Sırt düz. Diz öne gitmiyor. Tempolu. Kalçayı indir. Dizini öne ittirmeden çök. Ver nefes. Bozma pozisyonunu. Kürek kemikleri birbirine yakın. Sırt düz. Devam. Baş omurganın devamında indir kalçayı. Tempolu. Pozisyonu bozmadan çök. Ver nefes. Kontrollü. İndir kalçayı. Bozma duruşunu. Tekrar. Çök. Son 3, 2 ve son. Hop açıl. Gel. Sıçra. Parmak ucu. Dik dur. Dizlerini çok bükme. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Devam. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefese eşit. Parmak ucu. Ayaklar kalksın yerden. Dik dur. Devam. Devam. Pozisyonu bozmadan. Hızlı. Hızlı. Haydi az kaldı. Dik dur. Bozmadan. Son 5, 4, sıçra. 3, 2 ve son. Gel. Lunge pozisyondayım. Geri adım al. Çök. Değiştir. Diğer bacak. Temponu belirle. Mümkün olduğu kadar tempolu. Çök. Hop. Ver nefes. Devam. Al adım. Tam bük.
Bozma pozisyonunu. Tekrar. Kendi temponuzu belirleyebilirsiniz. Devam. Denge bozuluyorsa destek al. Az kaldı, bitiyor. Al adım çök. Tekrar. Son 3, 2 ve son. Dinlen. Bu bir set. Bitti. Kaldı 3 set. Anlaştık mı? Yüksek nabızla çalışıyoruz. Ama süremiz kısa. Dinlen. Nabzı düşürelim. Güzelce dinlenelim. İkinci sete başlayacağız. Yine aralıksız yaptıracağım. İkinci seti de. Haydi bakalım. Hazırsak gel. Aç ayaklarını, ayak parmak uçlarını tam karşıyı gösteriyor. Otur squat'a. Hop. Ver nefes. Diz öne gitmesin. Sırt düz. Kontrollü çök. Pozisyon bozmadan. Devam. İndir kalçayı. Temponu düşürme. Nefes tutmadan. Diz öne gitmesin. Devam. Kamburunuzu çıkarmayın. Sırt düz. Kürek kemikleri birbirine yakın. Devam. Haydi az kaldı. Bitiyor. Son 5, 4, çök ver nefes. 3, 2 ve son. Açıl. Eller başın üstünde. Hop. Sıçra. Dizleri çok bükme. Kalçayı sık. Nefes tutmadan olduğunuz yerde tempolu bozma duruşunu. Devam. Devam. Kalksın ayaklar yerden. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefese eşit. Devam. Devam, devam, devam. Bitiyor. Son 5, 4, sıçra. 3, 2 ve son. Bravo. Lunge için A pozisyon. Adımla geri. Çök. Ver nefes. Bir sağ. Hop. Bir sol.
Bozma duruşunu. Al adım. Gövde dik. Diz çok öne. İttirme. Sağla dengeni. Al adım çök. Bozmadan. Devam. Gayet güzel. Al adım. Çök. Ver nefes. Bitiyor. Az kaldı. Devam. Tekrar. Çök. Bozma duruşunu. Son 3, 2 ve son. Dinlen. 178 nabzım. Dinlen. Son iki setimiz kaldı. Yüzlük kuyruğuna geldik. Şöyle bir 15 dakikam var. Çok etkili bir kardiyo yapacağım dediğinizde açıyorsunuz bunu. 15 dakikada 150 kalori harcama garantili yapıyorsunuz. Çiçek gibisiniz. Dinlen biraz daha. Yürüyerek dinlen. Nabzı düşürelim. Üçüncü setten sonrası kolay. Çünkü geriye tek set kalmış olacak. Burası çözülme anımız. Kritik. Bunu yaptık mı gerisi bize koymaz. Haydi bakalım gel. Aç ayaklarını. Otur squat'a. Çök. Ver nefes. Yaparsınız, yaparsınız. Son iki setimiz kaldı. Haydi bakalım. İndir kalçayı. Otur squat'a. Ver nefes. Dizini öne ittirme. Bozma pozisyonunu. Devam. Sırt düz. Kürek kemikleri birbirine yakın. Haydi bırakma. Bırakma, yaparsınız. Çok az kaldı. Dizini öne ittirmeden. Çok ver nefes. Haydi bitiyor son 5. 4 kalçayı indir. 3. Tekrar. 2. Ve son. Açıl. Eller başın üstüne. Sıçra. Dik dur. Olduğun yerde nefes tutma. Baş düz bakışlar karşıda. Parmak ucu. Devam. Devam, devam. Nefesini tutma. Duruşunu, pozisyonunu bozma. Devam. Parmak ucu yapıyoruz. Dizler çok bükülmesin. Kalçanı sık, sakın bırakma. Haydi bitiyor. Bırakma. Bırakma. Son 5. 4.
Sıçra. 3. Dik dur, ayaklar kalksın yerden. 2 ve son. Gel lunge'a. Ayaklar birbirine yakın. Al adım. Değiştir. Diğer bacak. Çök. Ver nefes. Bozma duruşunu. Al adım. Dizini bük. Değiştir. Diğer bacak. Bunu bitirdikten sonra son setimiz kalıyor. Dayanın lütfen. Devam. Al adım. Çök. Bozma duruşunu. Tam bük. Devam. Bük, ver nefes. Diğer bacak. Haydi bitiyor. Devam. Son 5. 4. Al adım. 3. 2. Ve dinlen. Kaldı. Son 1. Dinlen. Soluklan iyice. Güzelce dinlenelim. Son sete öyle başlayalım. Soluklan. Nabız biraz düşsün. Dinlenirken nefes alışverişinizi ihmal etmeyin. Bir 20 saniye daha dinlenelim. Son sete başlayacağız. Sonra hafif bir koşu, soğuma, bitiş. Haydi bakalım. Aç ayaklarını. Son set için. Çök. Ver nefes. İndir kalçanı. Diz öne gitmesin. Bozma pozisyonunu. Başla, başla, başla. Haydi bakalım. Bitiyor. Son 3 hareket. Yüzlük kuyruğuna geldik. Yaparsınız. Çök. Ver nefes. Bozma pozisyonunu. Devam. İndir kalçayı. Kontrollü çök. Dizine yüklenme. Kamburunu çıkarma. Haydi. Devam. Çök. Ver nefes. Son 5. 4. İndir kalçanı. 3. 2. Ve son. Hop. Al elleri başın tepesine. Sıçra. Parmak ucu. Dik dur. Kalksın ayaklar yerden. Devam.
Devam. Sakın bırakma. Son iki hareket. Haydi. Sıçra parmak ucu. Gitti yarısı, gitti yarısı. Az kaldı, nefes tutmadan. Dik dur. Bozma pozisyonunu. Parmak ucu. Devam. Devam. Son 5. Sıçra parmak ucu. 4. Tutma nefes. 3. 2. Ve son. Son hareket. Lunge'dayız. Adım geri. Çök. Ver nefes. Tempolu. Bir sağ, bir sol. Devam. Nefes tutma. Sakın bırakma. Bitiyor. Komple antrenman bitiyor. Alalım. Devam. Çök. Ver nefes. Bozma pozisyonunu. Alalım. Devam. Bitti, bitti, bitti. Bırakma sakın. Alalım. Çök. Ver nefes. Son 5. Çök. 4. 3. 2. Ve son. Dinlen. Ay. Yürüyerek dinlen. 181 nabız. Yürü. Nabzı düşürelim. Soğuma için koşacağız. Nabız biraz daha düşsün. Öyle başlatacağım. Haydi bakalım gel. Olduğun yerde küçük adımlarla parmak ucu koş. Hiç acele etme, yavaş yavaş soğuma için koşuyoruz. İlerleyen zamanlarda güçlendiğimizde bu kardiyoyu bitirip 15 dakika başa sarıp bir 15 dakika daha uygulayabiliriz. Şu an erken olabilir ama güçlendikçe yapabilirsiniz.
Aklınızda bulunsun. Ya da squat ve lunge pozisyonuna ağırlık ekleyebilirsiniz. Elinize bir 5 kiloluk ağırlık alarak yapabilirsiniz. Ya da jumping jack'i bilek ağırlığıyla yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlardan bahsediyorum. Yani en az bu da bir 6 aylık spor geçmiş demek oluyor. Zorlaştırmak isterseniz böyle alternatifler kullanabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Devam. Küçük küçük koş. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Parmak ucu. Devam. Devam. Az kaldı. Az kaldı. Dik dur. Parmak ucu. Kollarını çek, nefes tutmadan. Bozma pozisyonunu. Dizler birbirine dokunmasın. Haydi az kaldı. Bitireceğiz. Nefesinizi tutmayın. Yavaşça bırak. Hop. Yayına katıldığınız ve egzersizleri benimle birlikte uyguladığınız için çok teşekkür ederim. Umarım size bolca şifa olarak geri döner. Haftaya pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu çok kaçamak yapmayın. Hoşçakalın.